Yine çıkıyoruz yola. Dün çıkamadık çünkü bayağı güneşli bir gündü. Kart aldın mı?
Aldım aldım.
Kapatıyorum. Ve çekiyorsun, otomatikman kapanıyor. Dün güneşli bir gündü. Güneş resmen batıyordu. Çıkamadık, ancak akşam çıktık. Bugün hava kapalı. Burada. Onun için biraz gezmeyi göze aldık. Niyetimiz biraz işte şehri gezmek. Burada bir CenterWorld diye bir A V M varmış. Onu kendimize hedef olarak koyduk. Biliyorsunuz biz öyle tapınak falan hayranı değiliz. Onun için değişik şeyler görmek istiyoruz. Binelim asansörümüze. Bu da ben.
Bu da ben.
Bu da Deniz. Deniz. <laughs> Bu da bahsettiğimiz, bana tut. Bu da bahsettiğimiz e, lüks sınıfına giren otobüslerden biri. Niye? Çünkü klimalı ve yeni otobüs. Bunlar biraz daha pahalı. Böyle gideceğimiz yeri biletçiye gösteriyoruz. Abla, Ko Ang Kao Manaka Pratinuam. Abla okuyamıyor mu?
Görmüyor. Dur gözlüğünü tak.
Sen, sen, Central World. Heh. Central World.
Hadi bak.
Ko Ang Kao Mankai Ebenin amı. Ne diyor ya? elli.
elli bak diyor.
elli bak istiyor. Al abla elli bak sana. Bence fazla alıyor. Burası elli, elli bak tutmaz yani. Sağ ol abla. Abla biletimizi verdi. Böyle bir bilet kesiyor. Bu otobüs normalde sekiz bahta gidiyor. Ama bu lüks olduğu için adam başı yirmi beş baht. Şey, yirmi beş baht. Bence pahalı yani. Ama yine de ucuz. Bize göre. Oh oh suyundan da oh oh. Amanın. Bacaklarımı hissetmiyorum. Soğuktan her yerim dondu. Ne bu ya? Mahvoldum. Bir daha binersem bu klimalılara ne olayım?
Ya böyle üst üste üst üste ıncık cıncık şu dükkan haline bak. Bir şey nasıl buluyorlar?
Burada M C Çankaya'ya geldik.
Ha.
Galiba burası şehrin ortası oluyor. Büyük büyük binalar, reklamlar, trafik, aynalı aynalı camlar, çeşitli restoranlar vesaire, küçük bebek anne ananaslar, Tata Shop vesaire. Böyle bir çeşit olmuş. Buraya geliyor, buradan milleti indiriyor. Millet de buraya çıkıyor. Ondan sonra devam. Vın devam. Oho, oho. Güneş yakmaya başladı vallahi yine. Aa, Central orasıymış. Ha, biz buraya gideceğiz. Bugün kendimize hedef olarak burayı seçtik. Bu yüksek yüksek binaların yanında bir yer. Burası değil mi? Böyle turistler foto çekiyorlar. Böyle cadde. Oha. Şuraya bakar mısın? Big C. Super Center diyor. Ana baba günü vallahi. Ana baba günü. O da Hindistanlı bir kardeşimiz galiba.
Bizi o karşılıyor. Saygılar, hürmetler.
Yukarıya çıkalım mı?
Çıkalım. Burada alıpost yok yine. Ve Starbucks.
Starbucks da var. Bak sen. Starbucks'ın olmadığı bir yer var mı ya?
Var Almanya.
O bayağı yüksek. Yok ama Almanya'da var. Az.
Yok ya, hiç o kadar çok yok.
Az yani. Çünkü Almanya'da kahve zaten çok olduğu için rakip olamıyorlar. Burası bir eczane. Okul kıyafetleri. Şimdi burada e, Mi'nin şeyine geldik. Standına. Burada ilginç bir televizyon koymuşlar. Televizyonun arkası gözüküyor. İlginç yani böyle. Bakıyorsun. Ha, bura arkası. Değişik bir şey. Dokunmayın lan diyor.
Ve devam ediyoruz. Burası elektronik bölümü. Elektronik departmanı. Bakalım ilginç şeyler var mı? Ha, benim gördüğüm kadarıyla Almanya'da pek bir fark yok. Burası Samsung mu? Ha, Samsung. Şey fiyatlara bakalım mı? Mesela
Burada böyle koymuşlar şeyleri.
ha, böyle oturup ince oturup inceleyebiliyorsun. Bak ne güzel yapmışlar. Burada Murat Emce'nin sevdiği telefonlar da var. Böyle katlanabilenler falan. Yani ilginç olan, ben Samsung kullanmadığım için bilmiyorum hangisi ama e, galiba galiba ilginç olanlar elli üç falandı galiba. Ha. Burada böyle herkes saygılı davranıyor. Bilmiyorum şov mu gerçek mi? Ben anlamam yani, böyle fiyatlara bakın. Ha bunlar galiba. on iki bin üç yüz, yani bunun yarısını yaptığı zaman Türk parası oluyor. on iki bin üç yüz diyor. on bir bin iki yüz diyor. Ne kadar çok çeşit var, ben anlamıyorum ki. Yani çeşit çeşit böyle Samsung modelleri var. Tamir servisi de yapıyorlar galiba burada. Evet. Tablet falan da var. Küçük bir tablet koymuşlar. Anlamam yani. Hangisi iyi, hangisi kötü. yedi bin beş yüz diyor A yirmi için. Bu bat. Bunun yarısını böldüğü zaman Türk parası çıkıyor. otuz altıya böldüğü zaman euro çıkıyor. Evet. Burada da böyle oturup deneyebiliyorsun istediğin telefonu. Kafana göre bir şey buldun mu?
Yok, ben sadece dinleniyorum.
Ha, o kendi telefonla uğraşıyormuş. Böyle çeşitli modeller var. Öyle oturup deneyebiliyorsun. Bunlar da tutulan modeller galiba. S yirmi iki Ultra. Ha, S yirmi iki Ultra kırk şeyine göre değişiyor. Kapasitesine göre fiyatlar. Bunlar kapasitesine göre değişiyor. Ultra Ultra bir şeyler çek yazmışlar. Ha, bunlar en iyi modeller oluyor galiba. Şunun rengi güzelmiş. Bunun. Yeşil. Yeşil, yeşil. Bu da güzel rengi. Kendisi de güzel. Ele iyi geliyor. Ele iyi oturuyor. Ama anlamıyorum tabii.
Nedir ne değildir. Ha onu aynı renk. Bu da güzel. Bu otuz yedi bin lira. otuz beş bin, otuz yedi bin. S yirmi iki, yirmi dokuz bin. Bu da güzel. Ha bunlar çok küçük ya. Biz bunlar, biz bunları göremeyiz ki. Gözümüz. Güzelmiş. Neyse. Devam edelim. Bu kadar, bu kadar, e, bu kadar şey yeter. Açıp kapananlar bunlar. elli, altmış, yetmiş bin falan. Yani meraklısına. Bu da burada güzel bir bilgisayar. İçi su soğutmalı. Pembe bir sıvı koymuşlar. Şu C P U'yu, mikro işlemciyi soğutuyor. Şu da grafik kartını soğutuyor. Buraya bir grafik kart daha takmışlar. Ha, pa-, pardon, bunun soğutması yok. Sadece şeyi soğutuyor. Hayır, sadece C P U'yu soğutuyor. Her çeşitli modeller falan var. Ee, grafik kartlarına bakalım. Anakartlar var. Çeşitli. Alo. Burada çeşit çeşit grafik anakartlar var. Fiyatları dört bin üç yüz. Ha, bir yere böldüğünüz zaman Türk parası çıkıyor. otuz altıya bölerseniz Euro çıkıyor. İşlemciler var. A M D, hard disk. Burada S S D'ler var. Güzel. Hello. Bunlar fiyatları yazmıyor. Bunlar da küçük masaüstü bilgisayarlar. Tabii bu monitör de güzelmiş. kırk dokuz bin watt. Oha. Grafik kartları nerede ya? Bir grafik kartlarına baksaydık. Çeşitli parçalar. Bunlar da kasalar. Kasalar da böyle. Yani. Güzel. Oo, şu kasa bayağı büyükmüş. Oo, buna kaçlık takmış bu. Grafik kartına bak. Motor gibi la. Araba motoru gibi la. Bu ne? Oho. bin watt güç ünitesi takmış. Maşallah. Aya mı gideceksin? Ne yapacaksın? Ha, buralarda parçalar, parçacılar. Bunlar su işlem soğutucular. Ha, grafik kartları burada.
Vallahi bilmiyorum. Mesela üç bin altı yüz. How much this graphic card? How much? This one?
Thirty
thirty sixty, yes. on iki gigabaytlık. Kardeşimiz bakıyor fiyata.
So this price fourteen thousand nine hundred fifty.
on dört bin beş yüz şu. He mi? Yani yedi bin, yedi bin iki yüz elli gibi bir şey. Yani how much this thirty-nine, forty ninety?
Fourteen ninety.
Şu anda en, en modern grafik kartı o. yirmi dört gigabayt hafızası var. Onların fiyatına bakalım. Şu işte
This one, this price
yetmiş yedi bin, yetmiş yedi bin baht. Oho, ho, ho. Ucuz değil yani bence, bence bayağı pahalı. Do you have also uh, sixty-six?
sixty six.
Yes. I think this is the cheapest one, right? Bakalım bir onlar. No, no, sixteen six, sixty. sixty? No, nine, not, not ten sixty. sixty. sixteen six six. Yes, exact. Ben mi yanlış söylüyorum ya?
Oh no, this one.
Kaç para?
This one cannot uh V G A as well.
Do you have not?
Oh, so don't have.
Aa, sixty fifty. Bunun bir küçük modeli fifty. Yes. Bakalım bu kaç paraymış. Bundan var. Bundan bol miktarda var. En ucuzu altı bin, yedi bin liradan başlıyor. yedi bin lirada dört gigabayt beş para etmez. Yani bir üstünü alacaksın mecbur. Bir üstü ee, bu how much? This is six gigabyte, right?
Yeah.
No, four gigabyte. four gigabyte. four, four, four. This is too last four gigabyte. We need more. Yok anlaşılan bunlardan. Ama fiyatlar böyle yani. yedi bin liradan, yedi bin bahttan başlıyor. Okey, kapın kap. Gidelim. Yani üç bin beş yüz lira falan. Bence fena değil yani. Yani normal bir oyun oynamak için yeterli. Ama dört gigabaytla başka hiçbir şey yapılmaz. Hatta bence hiç alınmaz ya. Hiç alma daha iyi. dört gigabayt ne ya? Can you open it?
Bu evet evet. Şu ikisini yakalara takıyoruz. Bu da ortadaki şey. Uh, how many euro is this? Ha, on üç bin üç yüz lira diyor. Ne yapıyor? altı bin beş yüz, altı bin altı yüz elli lira. Yani benim gördüğüm şimdi çok burası büyük. Burada her türlü elektronik var. Hani hepsini çekmemin imkanı da yok zaten. Ee, ama benim genel izlenimim Almanya'dan bazı ürünlerde bir tık ucuz, bazı ürünlerde bir tık daha pahalı. Türkiye'yi zaten hiç bahsetmeye gerek yok. Türkiye'ye göre bütün ülkeler ucuz. Yani Türkiye'den gelirseniz elbette ki uğrarsanız uyguna gelir buradaki ürünler. Ama başka türlü yani başka bir ülkeden gelirseniz burada anlamı yok, buradan bir şey almanın. Ama ne ararsanız var yani burada. Bayağı büyük bir A V M. Vesaire, bu kameracı. Çeşit çeşit kameralar, kamera ekipmanları. Yani burada elektronikçiler için ne ararsan var. Oha. Kameranın bin bir çeşidi var ya. Gel şu dronlara bir bakalım. Biraz da biraz da dronları çekelim. Bu D J I Mini'nin ikinci versiyonu. Ee, on beş dokuz yüz ile yirmi dokuz yüz doksan arasında bir fiyatı var. Burada değişik bir şey görüyoruz. Pro. Air'i görüyoruz. Mavic üç görüyoruz. Mavic, Mavic üç fiyatları görüyorsun. Ya ben bunların Almanya'dan daha ucuz olduğunu sanmıyorum. Büyük ihtimalle daha pahalıdır. Ha bu da kafaya takılan modeli. Ekrana bakmıyorsun, bunu kafana takarak kullanıyorsun buralardan. Bu da değişik bir modelmiş. Bende bunların eski modelleri var. Ha bunlar da küçük tellolar. Parmağım, elim. <laughs> Miniler. Oyuncak gibi. Bu da Robo Master. on dokuz bin beş yüz. Maşallah. Şu, şu mikrofonu almak istiyorum ama büyük bir ihtimalle benim kameraya uymuyor bu. on üç bin üç yüze. Bu da yeni çıkan benim kameranın yeni versiyonu. on iki bin beş yüz, on beş bin beş yüz.
Bunlar da çeşitli şeyler, kameralar. beş bin beş yüz. Bunlar da aslında bayağı kullanışlı. Metal lan bu.
Metal mi?
Evet evet metal. Metal ne?
Yak Çok yakışıklıymış.
Bayağı bayağı metalden yapmışlar. <laughs>
Sana vereyim, ben senin fotoğrafını çekeceğim.
Tamam. Benim fotoğrafımı çekecekmiş.